Abi geç şöyle geri. Abi geri geçin ya, yapmayın.
Sessiz olun. Biz Cumhuriyet Bayramımızı kutlamaya geldik. Biz olay çıkarmaya gelmedik.
Bir saniye arkadaşlar. Başka bir şey değil yani. Böyle bir şey olmaz yani. Böyle burası kabile devleti değildir. Burası bir devletse, bir gelenekleri varsa bunun çıkan kanuna, yönetmeliğe herkes uymak zorunda. Kanun yönetmelik ne emrediyorsa o yapılmıştır. Arkadaşlar değerlendirme yapacak bir şey yok. Siz de gördünüz, yaşadınız. Resmen kaba kuvvet kullanaraktan tören alanı, tören alanındaki bariyerleri falan dağıttı arkadaşlar. Bu sabotaj da başka bir şey değildir ki. Burası aşiret devleti mi yani? Kanun var, yönetmelik var, nizam var. Herkes buna uymak zorundadır. Adı ne olursa olsun, rütbesi, görevi ne olursa olsun, herkes buna uymak zorundadır. Eğer biz aşiret devleti değilsek, bir devletsek buna uyarlar. Ama daha sonra kendileri arzu ederlerse, biz izin vermesek de korlar, biz de gereğini yaparız.
Tamam.
Efendim bunu provoka provokasyon olarak mı görüyorsunuz?
Provokasyon bile değil, sabotajdır arkadaşlar. Bir töreni sabote edilmiştir. Kimlerin sabote ettiğini sizler de gördünüz.
Soruşturma açılacak mı?
Elbette açılacak. Kim varsa onun hepsine de açılacak yani.
Vali Bey'in açıklamaları tabii ki kendini e, ilgilendirir ama biz Atatürkçüler olarak her yirmi dokuz Ekim'de gene burada olacağız. Biz kötü bir şey yapmıyoruz. Biz doğru olanı yapıyoruz. Cumhuriyetimize ve Atatürk'ümüze sahip çıkıyoruz. Bunda kötü bir şey yok.